Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Konumuz Alevilik ve Kerbela. Kerbela'nın Alevilikteki etkisi. Öncelikle Alevi kelimesini bir az çok bir tanımlamamız gerekiyor ve daha sonra Kerbela olayına bakmamız gerekiyor. Alevilik nedir? Kısacası Alevilik, Hazreti Ali'nin yolundan giden, onun peşinden giden, İmam Ali'ye, Hazreti Ali'ye mensup olan topluluğa verilen isimdir. Ve bu topluluk Kerbela'da nasıl etkilendi? Kerbela olayında nasıl bir etki bu topluluğa geldi yani? Biz Aleviliğe baktığımızda Kerbela'nın ayrı bir etkisi var. Bütün dünyada Ehl-i Beyt'in yolundan giden, on iki imamların yolundan giden ve biz burada özellikle Anadolu'daki Alevilerden bahsetmek istiyoruz. Ehl-i Beyt'in yolundan giden birçok topluluklar var. on iki imamların yolundan giden birçok topluluklar var. Ama Türkiye'deki bu Kerbela'nın etkisi nasıl oldu ama? Nasıl bir etki bıraktı? İnsanların veya toplumların yaşanmışlıkları, başlarından geçen olaylar o toplumlar üzerinde mutlaka etki bırakır. Örneğin çok az bir sıkıntıya maruz kalmış, fazla başlarına baskı, musibet gelmemiş toplumlarla sürekli sıkıntıya maruz kalmış, baskıya maruz kalmış, farklı farklı sıkıntılar görmüş bir toplum arasında aynı inanca, aynı itikada sahip olsalar dahi mutlaka nedir? Bir farklılık vardır. Hatta toplulukları bir kenara bırakalım, iki insan arasında dahi aynı düşünceye sahip, aynı fikre sahip iki insan ama birisinin hayatına bakıyoruz. Çok rahat yaşamış hayatını, hiçbir sıkıntı görmemiş, yetimlik görmemiş, gurbet görmemiş. Bir de yetimlik çekmiş, gurbet çekmiş, mazlumluk çekmiş, türlü türlü sıkıntılara ve belalara maruz kalmış iki şahıs. Aynı düşünce, aynı itikada sahip olsalar dahi bu iki insanın yapısı bir değildir, farklıdır. Birisindeki incelikle diğerindeki incelik aynı değildir. Birisi diyelim ki bir mazlumu gördüğünde onu daha iyi idrak eder, daha iyi anlar. Açlık konusu, bir açı gördüğünde diyelim ki birisi hiç açlık çekmemiş birisi, onu belki okumuş olduğu ve duymuş olduğu kendi değerlendirmesine göre belli bir ölçüde anlayabilir ama açlığı çekmiş bir insan, o acıyı çekmiş bir insan onu daha iyi idrak eder, daha iyi anlar. Mazlumiyet konusu dedik aynı şekilde. Buradan da yola çıkarak Kerbela ve Alevilik. Alevi toplumu da aynı şekilde tarih boyunca birçok sıkıntılara ve musibetlere, işkencelere maruz kalmış bir topluluk.
Bugüne kadar bunca mazlumiyete rağmen, mazlum olmalarına rağmen kendilerini bugüne kadar bu toplumda olmuş yerine getirebilmişler. Mazlumluk deyince mazlumluk iki kısım. Bir, insanın fiziki olarak mazlum olması, insana fiziki olarak zarar verilmesi, işkence edilmesi. Bir de insanın ilmi olarak o insana ilimle ilgili bazı imkanların sağlanmaması. Bu da büyük bir mazlumiyettir. Örneğin pandemi sürecinde ne oldu? Eğitim uzaktan eğitim oldu. İnternet üzerinden, sosyal medya üzerinden eğitim oldu. Ve bazı köylere gittiğimizde o köylerde internete ulaşamayan gençler vardı, çocuklar vardı. Zeki, akıllı ama internete ulaşamadığı için eğitimden ne oldu bunlar? Bazıları tek tük de olsa mahrum kaldılar. Bu bir, ama bunu anlamak için o ilmin değerini bilmek gerekiyor. O çocuğun oradaki mazlum olduğunu, mazlumiyetini idrak edebilmek için eğitimin değerini, ilmin değerini bilmek gerekiyor. Alevi toplumuna biz baktığımızda bu her iki mazlumluğu da yaşamış bir toplum. Hem tarih boyunca, boyunca türlü türlü sıkıntılara, türlü türlü işkencelere maruz kalmışlar, fiziki olarak katledilmişler, zulme uğramışlar. Hem de diğer taraftan ilmi olarak bazı imkanlardan mahrum kalmışlar. Örneğin her inanç, bakın her inanç sistemine bakın, kendilerini devam ettirebilmeleri için mutlaka bir sisteme ihtiyaçları vardır. Bir okula ihtiyaçları vardır. Okul, mektep, medrese. Bir eğitim sisteminden geçmesi gerekiyor ki o inanç kültürüne sahip olan insanlar da kendi itikatlarını ne yapsınlar? İlim ve mektep, okul üzerine devam ettirebilsinler. Ve bu toplum bundan da mahrum kalmış. O sözü çok fazla uzatmak da istemiyorum. Bütün bu mazlumiyetlere, mahrumiyete rağmen Alevi toplumu kendilerine bugüne kadar nasıl getirdiler? Biz baktığımızda Kerbela'ya sarılarak, Muharrem'e sarılarak, Ehl-i Beyt'e sarılarak, dediğimiz gibi dünyadaki bütün Ehlibeyt dostları, on iki İmam inancına sahip olan insanlar arasında Kerbela'nın, Muharrem'in ayrı bir yeri vardır. Ama Aleviler içerisinde daha farklı bir yeri vardır. Daha farklı bir konum vardır. Biz Alevilere baktığımızda, Alevi toplumuna bakıyoruz, on iki gün boyunca Muharrem ayında yani her şeyi ye-, yemiyoruz. Her şey yenmiyor. Örneğin et, etten uzak duruluyor. Veyahut da buna benzer yani lüks sayılacak yiyeceklerden uzak duruluyor. Niye uzak duruluyor? Çünkü deniyor ki Kerbela'da İmam Hüseyin on iki gün boyunca orada acı çekti, musibet gördü.
Kan döküldü.
Dert, dert gördü. O diyor on iki gün onlar bu derdi çekmişken biz bunu yaşayamayız. Ama buna benzer diyelim ki farklı yerlerde o kadar da mesela kendilerini bu şekilde mahrum bırakmıyorlar.
Ya da su içerken yani on iki gün boyunca su uzak duruluyor, saf sudan uzak duruluyor. Onun yerine çayda ya da buna benzer başka sıvılar tüketiliyor. Niye sudan uzak duruluyor? Çünkü deniyor ki İmam Hüseyin Kerbela'da yavrularla birlikte susuz şehit oldular. Su bulamadılar. Sudan uzak kaldılar. Hatta yani gerçekten de acı bir durumdu. Yani Kerbela'daki o susuzluğun kendisi. Celal Abbas, Hazreti Ebu'l-Fazıl Abbas, işte çadırdaki artık o en son o yavruların, o minik yavruların su diye inlemelerine tahammül edemiyor, dayanamıyor. İmam Hüseyin'den izin istiyor, diyor ki ya Hüseyin, diyor bana izin ver, gideyim Fırat'tan su getireyim bu yavrulara. En son artık İmam Hüseyin izin veriyor. Fırat'a kadar ulaşıyor. O su tulumunu dolduruyor suyla ama geri dönerken o Yezid ordusu buna müsaade etmiyor. Sağdan soldan saldırıyorlar. İki kolunu orada kesiyorlar ve en sonunda orada şehit olarak Hakk'a yürüyor. Daha sonrasında İmam Hüseyin'in kendisi aynı şekilde. Altı aylık yavrusunu getiriyor. Annesi Rubab İmam Hüseyin'in kucağına veriyor. Diyor ki çocuk susuzluktan artık yani sesi dahi kesildi. Yani yavruyu verdiğinde kucağına İmam Hüseyin'in, çocuğun diyor o kadar susuzluk ona galebe gelmişti ki sadece ağzını açıp kapıyordu. Yani çocuk ağladığı zaman nasıl bir şey acıktığı zaman da susadığı zaman ağlar, sesi çıkar en azından. Yani bir ses çıkar çocuktan. Diyor o kadar diyor susuzluk ona galebe gelmişti ki artık çocuk sesi dahi çıkmıyordu. Balıklar nasıl böyle sudan çıktığı zaman ağzını açıp kapatır. O şekilde sadece ağzını açıp kapıyordu yavru. E İmam Hüseyin aldı onu Yezid'in ordusuna karşı durdu, dedi ki yani ey kafir topluluğu, ey Yezid'in ümmeti, sizin savaşınız benimle. En azından dedi ki bu minik yavruya merhamet edin, ona acıyın. Ama orada merhamet etmediler. Bu yüzden Aleviler yani öyle bir şekilde sarılmışlar ki Kerbela'ya, Muharrem'e, o suyun acısını Kerbela'daki o İmam Hüseyin'deki hem hissetmek için hem de o hissi, hissi yaşadıkları için ne yapıyorlar? on iki gün boyunca sudan uzak duruyorlar. Etten uzak duruyorlar. Birçok böyle lüks sayacak yiyeceklerden uzak duruyorlar ki Kerbela'yı daha iyi idrak edebilmek için ve Kerbela'ya sarılarak bugüne kadar gelebilmişler. Bugüne kadar gelmemizdeki Alevi toplumunun bugüne kadar bu inancı koruyarak gelmemizdeki en büyük etken Kerbela olmuş, Muharrem olmuş. Ve dediğimiz gibi diğer birçok toplumlarda da bu var. Muharrem'in etkisi, Kerbela'nın etkisi, ama en çok bu konu Anadolu'daki Aleviler üzerinde çok farklı bir yeri var, çok farklı etkisi var. Ve bir söz var, diyorlar ki Aleviler Yezid'i çok iyi tanırlar.
Yani çok iyi tanırlar. Öyle bir şekilde, çünkü bunlar mecbur kalmış yıllar boyunca. Eğer bu tanıma olayı olmasaydı, tanıma olayı olmasaydı bugüne kadar bu itikadımızın, yani az değil altı yüz yıl, yedi yüz yıl, yani daha fazla bugüne kadar bütün o baskılara rağmen, her türlü mahrum bırakılmalara rağmen, aslında belki biz buna teveccüh etmiyoruz. En büyük teveccüh ettiğimiz nokta fiziki zulümler. Ama daha çok teveccüh etmemiz gereken en büyük zulüm bizi eğitim sisteminden, yani bu kendi dinimizi, kendi inancımızı, bu yolu, bu itikadı bir eğitim, mektep, medrese sisteminden uzak kalmak. En büyük zulüm budur bizler için. Ve bütün bunlara rağmen bu toplum İmam Hüseyin'e sarılarak, Ehl-i Beyt'e sarılarak ve Yezid'i çok iyi tanıyarak bugüne kadar geldiler. Bugüne kadar ulaştılar. Ve Kerbela bunun devamıydı. Sıffin Savaşı'nda. Daha sonrasında Sıffin Savaşı'ndan sonra hariciler olan, biliyorsunuz Sıffin Savaşı'nda ne oldu? Amr İbn As, Muaviye'nin ordusu savaşı kaybedeceği sırada Kur'an-ı Kerimleri mızrak ucuna taktılar. Yani dediler ki yani siz de Müslümansınız, biz de Müslümanız. Savaşı bırakın yani, çünkü yenilecekler. Yenilme safında olduklarından dolayı. Orada Hazreti Ali el Murtaza'nın en sadık yaranlarından birisi olan Ammar Yasir meydana çıktı. Dedi ki durun, ben bu olayı çözeceğim. Dedi ben dedi Ali el Murtaza'nın elindeki o bayrağı da önceden gördüm. Muaviye'nin elindeki o bayrağı da ben önceden gördüm. Nerede gördüm? Bedir Savaşı'nda gördüm. Ali el Murtaza'nın elindeki o bayrak, o sancak Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın elindeydi. Muaviye'nin elindeki o bayrak da kimin elindeydi? Babası Ebu Sufyan'ın elindeydi. Dedi zahirler belki değişmiş olabilir ama öz aynı özdü. O zaman Peygamberle Ebu Sufyan karşı karşıyaydı. Bugün de Hazreti Ali'yle Muaviye karşı karşıya. Ve Kerbela'ya geldiğimizde yine aynı silsile. Orada kimin oğlu var karşı tarafta? Muaviye'nin oğlu Yezid. Bakın silsile devam, aynı silsile devam ediyor. Ebu Sufyan peygamberin karşısında, Muaviye Hazreti Ali'nin karşısında, Yezid de İmam Hüseyin'in karşısında. Ve tarih boyunca bunu çok iyi tanıdılar. Çok iyi idrak ettiler ve bugüne kadar bunu getirdiler. Eğer bu tanıma olmasaydı, bu bilinç olmasaydı mümkün değildi. Çünkü dünyanın farklı yerine baktığımızda yani Ehlibeyt inancına sahip olan insanlar, yani bunu bir arkadaşım birisi söylemişti.
Lübnan'da diyor on iki önce sahip. Hatta diyor geldiler dediler ki biz Seyidiz dediler ama Hristiyan olmuşlardı. Deniyor ki bunlar zamanında azınlıklara tolerans tanınıyor, ayrıcalık tanınıyor. Diyor oradaki diyor o Aleviler Ehl-i Beyt'in yoluna gelen onlar da diyor bu ayrıcalıktan faydalanmak istediler ki biz şeyiz, Hristiyanız. Ve diyor o şekilde ne oldu onlar? Eriyip gittiler. Ama Anadolu'da özellikle bütün bunlara rağmen eriyip gitmemenin tek nedeni neydi? Kerbela'ya ciddi manada sarılmaktı. Muharrem ayı geldiğinde Muharrem ayına gereken değeri son derece vermekti ve bugüne kadar gelmekti. Ve ben sadece Kerbela ile ilgili bir iki noktaya değinmek istiyorum. Muaviye öldüğünde Hicri altmış yılında Yezid başa geçiyor ve bütün kurumlara, bütün şehirlerdeki valilerine mektup gönderiyor ki kendisine biat alınması için. Bir mektup da Medine'ye gönderiyor. Medine'ye gönderdiği mektup özel bir mektup. Niye? Çünkü orada İmam Hüseyin yaşıyor. Ehl-i Beyt'in yaşadığı yer orası. Ve Medine valisine gönderdiği mektupta diyor ki özellikle diyor şu üç kişiden bana karşı kesinlikle biat alacaksın. Abdullah bin Ömer, Abdullah bin Zübeyir ve Hüseyin bin Ali, yani İmam Hüseyin'den. İmam Hüseyin'i yanına çağırıyor. Ona olayı anlatıyor ve Yezid'e karşı biat istiyor. Orada İmam Hüseyin Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Diyor ki ey Velid, ey Medine valisi, bizler, sen bizlerin kim olduğunu biliyor musun? Bizler peygamberin ehli beytiyiz. Biz peygamberin ailesinden gelmekte, onun soyundanız. Ve risaletin madenleriyiz. Biz peygamberlik soyundan geliyoruz. Hatta bunu İmam Hüseyin defalarca Kerbela'dayken karşı tarafa duyuruyor. Diyor, biz diyor Hazreti İbrahim'in soyundan geliyoruz. Biz öyle bir soydan geliyoruz ki bu soy seçilmiş bir soydur. Yüce bir soydur. Diyor biz Ehl-i Beyt'in risaletin madenleriyiz. Peygamberlik, nübüvvet bizim evimizde. Bizler meleklerin gelip gittiği ve Allah'ın rahmetinin sürekli indiği kimseleriz. Allah her şeyi bizimle açar ve bizimle sonlandırır. Peygamberlik diyor bu soydan geldi ve bu soydan devam etti. En sonunda diyor on ikinci imam diyor bu aynı bizim soyumuzdandır. Ve bunları söylüyor diyor Cebrail'in nazil olduğu, meleklerin nazil olduğu bir aileyiz. Ve en sonunda orada da Yezid tanıtıyor. Yani iki tarafı tanıtması gerekiyor. Dedik ya biz Alevilerin en iyi, en bilinçli olduğu nokta neresi? Yezid'i çok iyi tanıyoruz. Çok iyi tanıyorlar. Diyor ki Yezid nasıl birisi? Yezid sürekli şarap içen, masum kimseleri öldüren, masum kimseleri öldüren ve açıktan aleni bir şekilde her türlü günahı işleyen birisi.
Benim gibi birisi diyor Yezid gibi birisine biat etmez. Hem kendini tanıtıyor orada hem de karşı tarafı tanıtıyor. Yezid'le ilgili tek bir olayı ben anlatayım, onu tanımayla ilgili. Kerbela olayından iki üç yıl sonra Medine'de Harre diye bir olay gerçekleşiyor. Yani Yezid'in ordusu geliyor, Medine halkını tamamen darmadağın ediyor. Medine'den bir heyet çıkıyor, Şam'a gidiyorlar. Yezid'in sarayına gidiyorlar ki acaba bakalım Yezid nasıl birisi? Çünkü şimdiki gibi televizyon yok, bir şey yok ki en azından bilsinler nasıl biri olduğunu. Bunlar gidiyor bu heyet. Bir ay Yezid'in sarayında kalıyorlar. O bir ayda kaldıktan sonra geri Medine'ye gelerek Medine halkını toplayarak şöyle bir konuşma yapıyorlar. Diyorlar ki biz öyle bir şahsın yanından geliyoruz ki sürekli ayyaş geziyor. Alemci. Sürekli meclislerine dansöz oynatıyor. Köpeklerle ve maymunlarla oynayan birisi. Sürekli bir işi gücü bu şekilde. Geceleri ise hırsızlar ve haydutlarla oturan birisi. Geceleri hırsızlar, haydutları etrafına topluyor. Onların artık yani plan proje ortaya koyuyor. Biz sizleri şahit tutuyoruz ki şu andan itibaren Yezid'i halife olarak kabul etmiyoruz. Bunu diyorlar ve halk artık galeyana geliyor. Ondan sonra Yezid'in ordusu gelerek o Medine halkına bir o baskını durduruyorlar ama çok kötü bir şekilde durduruyorlar. Birçoğunu öldürüyorlar. on bin, yirmi bin, orada on binin üzerinde mümini katlediyorlar. Üç gün boyunca da diyorlar ki bu halkın ırzı, namusu, malı her şey diyor Yezid'in askerlerine serbesttir, helaldir.
Hirra vakası.
Herre vakası bunu orada yapıyorlar. Evet, dediğimiz gibi yani fazla da konuyu uzatmayalım. Alevilik ve Kerbela dedik.
Ben antiparantez bir soru sorabilir miyim?
Kerbela'nın Kerbela'nın Alevilik içerisindeki etkisi bugüne kadar karşılıklı olarak etkileşim olmuş. Hem bu toplumun, çünkü Kerbela ciddi manada etkilemiş bu toplumu, zulme karşı durmada, mazlum olsa da mazlumu çok iyi idrak etmede. Çünkü mazlumiyetin her çeşidini görmüş bu toplum. Bir yerde bir mazlum gördüğünde şunu iyi bilelim. Zulmü çok gören insanlar ince ruha sahip olurlar. Başka bir zulüm gören birisini çok iyi idrak ederler. Zulüm görmeyen birisi zulüm gören birisini idrak etmesi mümkün değildir. O yüzden bu toplum ince bir toplum, insana değer veren bir toplum, acıyı çektiği için acı çekeni çok iyi idrak eden bir toplum. En çok da Kerbela olayını çok iyi idrak ediyor. Susuzluğu, oradaki o mazlumiyeti çok iyi idrak eden bir toplum. Allah-u Teala inşallah on iki imamlar yolundan gitmeyi, Ehlibeyt'in yolundan gitmeyi, Kerbela'yı daha iyi anlamayı ve anlatmayı bizlere nasip etsin.